Ülkeyi getirdikleri durum bu ya. Pardon filminden beter yaptılar ya.
Peki Cemal Enginyurt, ben bir şey sorayım.
Sor abi.
Ve zamanında referandumda oy istediğin için çok pişman mısın? Bu yolları ben mi taşları döşedim diyor musun?
Yanlışım var işte. Yanlışım var. on Eylül iki bin on referandumunda bu kardeşin hayır oyu için, on iki Eylül referandumunda hayır oyu için ordunun bütün ilçelerinde tek başına mücadele etti.
on iki Eylül.
İki, iki bin on yedi.
iki bin on yedi referandumunda Milliyetçi Hareket Partili olma. Zaten niye şimdi günahımı affettirmek için bu kadar konuşuyorum ya? Seninki de iş mi abi yani? Recep Tayyip Erdoğan'a oy istemişim. Referandum problem mi? <laughs> Oy istemişiz. M H P'de olmanın vermiş olduğu parti aidiyatı, o günkü fikri birlik, beraberlik, lidere olan sadakat şerefimizdir diyerek biz Recep Tayyip Erdoğan'ı iki bin on yedide Cumhurbaşkanlığı sistemine geçişini, akabinde de Cumhurbaşkanı olarak oyladık. Bu oylamadan rahatsız olduğum için işte sürekli televizyon, abi iş işten geçti diye bir şey yok.
Ama iş işten geçti. İş işten geçti.
İş işten geçse susmam lazım Uğur abi. Bir tane kendime bir tatil belgesinde bir tane iki artı bir ev alıp gidip oturmam lazım.
Evet.
Ben şu an bütün Türkiye'yi karış karış geziyorum. Bir Cemal ne yapsın diyorum ya.
Peki bir çok özür dilerim.
Şu an Edirne'de de ben varım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kırklareli'nde de ben varım. Mardin Midyat'a gideceğim.
Tövbekar oldum diyor.
Bir, bir, bir dakika.
Osmaniye'ye gittim. Hatay'a, her yere gidiyorum abi.
Cemal Enginyurt'a
Buna can dayanır
Bravo, devam et,
ayrı
mı ya?
devam et, devam et.
Cemal Enginyurt'a ayrı bir program yapmanız lazım böyle.
Herkes hata yapabilir. Herkes hata yapabilir.
Ama şu, hayır, şunu söylüyorum. Hataların bedeli çok ağır oluyor Ahmet Paşam.
Ağır oluyor, doğru.
Yani mesela ben bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi hata dediğiniz şey bakın yanlış düşünüyor. Hata değil abi. Bakın hata değil, burada anlaşalım.
Hayır, bir dakika lütfen.
Sizin bakışınızla hata benim, ama bak Uğur abi bak benim o günkü tavrım, o günkü duruşum, o günkü bulunduğum yere göre hata değil.
Eğer böyle olacaksa da yani hakikaten olmuyor. Nasıl hata değil? Onun bedelini hep beraber ödüyoruz ya.
Ya seni sana göre hata abi. Sana göre bak abi anlaşalım bak şimdi.
Niye biz durmadık orada? Niye biz durmadık?
Sana sana göre hata. Benim o günkü durduğum Milliyetçi Hareket Partisi noktasından, benim o günkü verdiğim mücadeleden,
Niye aklın vicdanın o gün izin, buna izin veriyordu da şimdi niye vermiyor?
hayır bak o gün bizim çıkış no şimdi sen avukatsın, bizim çıkış noktamız neydi o gün?
Olur mu öyle şey canım?
Sorumsuz bir cumhurbaşkanı var. Kararları alıp her şeyi uygulayan, sorumlusu başbakan olan ve sorumlu olmayan bir
Olmaz öyle şey. Olmaz.
Ama söylüyor zaten, yanlış yaptım.
cumhurbaşkanı, bir dakika, sorumlu olmayan bir cumhurbaşkanı,
Şimdi de onun bedelini
Yok ya, o konuya
ya bir
günde yirmi
girmeyeceğim.
cumhurbaşkanı
dört saat dolaşarak.
O konuya girmiyorum ama yani şu var Türkiye'de bakın.
hesap vermelidir demiştik. Hesap vermeli.
E, ama Cemal Enginyurt tek başına
E o gün ona inanmışız. Senin demene göre her
Evet,
konuşuyor bugün yani
şeyimiz,
müsaade
böyle olmaz.
her şeyimiz çocukken öğrendiğimle şimdiki öğrendiğim aynı diyeceğim senin dememe göre.
edin ama yok şey Peki tamam, o
Yani ben şimdi dünyaya bakışım her geçen gün değişmesinin, yeni şeyler öğrenmenin kime ne
değişiyor, değişiyor tamam.
İyi de senin günahının bedelini biz ödüyoruz hep beraber.
zararı var ya? Abi öde ne yapayım?
Ama sen tek başına onun değil ki, kaç kişi yetmez ama evet dedi o dönem.
Çık mücadele et, ben mücadele edeyim, sen de televizyon ekranına çıkana kadar gel Türkiye'yi gezelim.
Evet.
Ben bir Recep Tayyip Erdoğan'a tek başıma dikleniyorum.
Neyse tamam Cemal.
Tamam, bir sakin olalım.
Sen diyorsun ki dokunulmazlığım yok deyip sen susarken
Şimdi
Cemal ya, tamam.
ben susmuyorum. Ben dağ taş geziyorum.
Tamam.
Demek ki ben mücadele ediyorum.
günah çıkarıyorum diyor.
Tamam, tamam,
Günah
Of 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 of.
inandık.
çıkarıyorum diyor.
Hatalarımla sev beni.
Tamam, tamam.
<laughs>
<laughs> Hatalarımla sev
Tamam, tamam.
Sağ, sağcılar daima haklıdır çünkü.
beni diyor.
Abi işi getirme oraya sağcılığa
Sağcılar, hepsi sağcılar burada.
Ama hayır ama geriye dönmüş insanlara da saygı duymak lazım.
solculuğa ya. Ya yok yani.
Hatasını kabul ediyor zaten.
Ben saygı duyuyorum. Ama şu var Ahmet Paşam.
Evet.
Ya geriye dönmüş diye bir şey yok.
Siz Ergenekon'da neden yaptınız biliyor musunuz ya da bir sürü
İnsan fikir değiştirebilir.
Tabii tabii.
Çetin Doğan içeride. Geçmişte işte bu değirmeni su taşıyıp şimdi biz pişman olduk diyenler sayesinde yaptınız.
Ne yaptınız?
Mesele budur.
Sol ne yaptı o zaman?
Mesele budur.
Hayır sol ne yaptı? Sağa getirdin de sol ne yaptı bu ülkede?
Neyse onları ayrı bir gün
Yani solun yaptığı
Şimdi
tartışırız.
çok şeyler var.
size, şimdi size, size vicdanlarınıza.
Yani gözlerimiz mi yaşardı?